Bir sonbahar güz mevsiminde esinlenerek çıktığım bu yolda bir yaprak misali vereceğim arkadaşlar. Sonbahar yapraklarının rengi. Sonbahar mevsiminin yaprak rengi. Tabii bunlar bahçemiz arkadaşlar, biberlerimiz. Evet arkadaşlar. Şu yaprağın güzelliğine bakar mısın? Tabii ki bahçem cennet elma bahçesi arkadaşlar. Şöyle baktığın zaman komple cennet elması bahçesi. İçine tabii yiyeceğimiz domates, biber, patlıcan. Arkadaşlar patlıcanlarımız. Şöyle arkadaşlar. Yaprağın güzelliğine bakar mısın? Renk tonu. Tonlar konuşuyor. Ama bunlar konuşmanın bir dili var arkadaşlar. İnsanda vücut dilinin olduğu gibi ağaçların dili de var arkadaşlar. Ağaçlar, yaprak dökülmüş. Dökülmüş arkadaş. Bak yeşil. Şöyle baktığın zaman renk tonuna. Evet. Ne güzel değil mi? Bir yaprak misali biz de bizler de bu topraklardan savrulup gideceğiz arkadaşlar. Öyleyse insanlara ve insanlığa hizmet etmek gerekiyor. İnsan olma bilinci gerekiyor. İnsan olma bilinci ol-, olunca ne oluyor? İnsanların, doğanın, bak burada ağacımızda yaprak kalmamak üzere. İnsanların, doğanın, tabiatın, ondan sonra hayvan aleminin, yani yaşadığın, nefes alıp verdiğin sürece insanlığa dair bazı şeylerin kıymetini bilmek gerekiyor. Demem odur ki, şimdi insanlığı yaşat ki, insanı yaşat ki insanlık yaşasın cümlesine her zaman varım. Varıp da insanı yaşatmak için nefes vermeyeceğiz. Nefesi Yaradan verir. İnsanları ya- yaşatan Yaradan'dır. Bizler de ne, neyin içerisinde olacağız? Bizler Yaradan'ın yaratmış olduğu tüm kainat üzerindeki insanlık bilincini varacağız. İnsanlık bilinci içerisinde hal ve hareketlerimizi, tavrımızı, merhametimizi, acıma duygumuzu, Ondan sonra dostluğumuzu, düşmanlığımızı, her şeyimizi insanlık odaklı yapacağız. Değilse astı, kesti, vurdu, kırdıya kalır bu alem. Asıp kesmek bizim işimiz değil arkadaşlar. Bu, bu devletin bir anayasası var. Bu devletin bir e, neydim, kolluk kuvvetleri var. Onların görevi var. Bizlerin görevi insan olma bilinci. Dediğim gibi sonbahar yaprakları gibi savrulmadan bu alemden insan olma bilinci hepinizi sirayet etsin. İnsan olalım, insan kalalım, insan üzerinde. Her şeyimizi ona göre ayarlayalım. Saygılarımla arkadaşlar. Nasipse önümüzdeki yerel seçimlerde bağımsız Denizli Acıpayam ilçesine bağımsız belediye başkan adaylığım var. Mevla nasip eder, kulları takdir görür de, takdir eder de böyle bir makama oturturlarsa Acıpayam'a Acıpayam'a birlikte inşa edeceğiz. Birlikte inşa edeceğiz Acıpayam'ı arkadaşlar. Saygılarımla.